Mac'inizde birden çok öge seçmek isterseniz ilk seçenekten sonra Shift tuşuna basın ve son seçeneği seçin. Arasındaki hepsi otomatik olarak seçilecektir. Yine seçtiklerinize Command tuşuna basarak dilediğinizi kaldırabilir veya Command tuşuna basarak da dilediğiniz kadar tekrar seçtiklerinizin arasına yeni seçenekler ekleyebilirsiniz. Bir uygulamada birden çok pencere açıkken, örneğin Safari'de gördüğünüz gibi birden çok pencere açık şu an. Birçoğu gizlenmiş ve küçültülmüş halde bu şekilde ve bazıları da açık. Bunları Command ve H tuşuyla hızla gizleyebilirsiniz. Mac'inizde gördüğünüz gibi hiç açık değil gibi ama Safari'ye tıkladığınızda hepsi geri gelecektir. Option tuşuna basılıyken bir dosyayı sürüklerseniz hızlıca kopyasını oluşturur. Yine diğer herhangi bir dosyada da aynı şekilde hızlıca kopyasını oluşturabilirsiniz. Bir uygulama yanıt vermiyorsa Dock'ta uygulama üzerine gelin, sağ tık yapın ve klavyenizden Option tuşuna basın. Gördüğünüz gibi çık, çıkmaya zorla olarak değişecek. Çıkmaya zorlayı seçin. Hızlıca o uygulamayı kapatabilirsiniz. Dock'ta herhangi bir uygulamanın üzerinde First Touch yaparsanız gördüğünüz gibi o uygulamanın açık pencereleri gözükür. Uygulamanın yukarıda açık pencerelerini, aşağıda da küçültülmüş birçok pencereyi göreceksiniz. Üzerine gelip First Touch yaptığınızda Dock'ta açık olanlar yukarıda, küçültülmüş olanlar da aşağıda görürsünüz. Dilerseniz bu şekilde küçültelim. First Touch'ı kullandığınızda hemen küçültülmüş olanları hemen burada görebilirsiniz. Yine gizlediğinizde tekrar First Touch yaptığınızda bu sefer hepsi küçültülmüş olarak altta gözükecektir. Örneğin yine Finder'dan yeni pencereler oluşturalım. Şöyle farklı şeyler açalım. Şu şekilde First Touch kullandığınızda gördüğünüz gibi bunları bu şekilde küçülttüğümüzde Finder'a ait, burada kullandığımızda da Safari'ye ait pencereleri hızla görüntüleyebilirsiniz. İstediğinizi direkt açabilirsiniz. Dock'ta klavyenizden Command tuşuna basılıyken bir uygulamayı tutup masa üstüne sürükleyerek bırakıp o uygulamanın masa üstüne hızlıca ekleyebilirsiniz. Gördüğünüz gibi uygulama hızlıca eklendi. Normal sürüklediğinizde sadece Dock'tan çıkarırsınız. Command basılıyken sürüklediğinizde hızlıca onu masa üstüne ekleyebilirsiniz.
Bir Finder penceresindeki en üst kısma araç çubuğu denir. Finder'daki araç çubuğuna tüm Finder pencerelerinde gözükecek şeklinde uygulamalar veya dosyalar ekleyebilirsiniz. Yapmanız gereken istediğiniz uygulamayı tutup klavyenizden Command tuşuna basılıyken sürükleyip artı işareti çıkınca bırakmak. Bu şekilde hızla uygulamalar veya bu klasörü de aynı şekilde ekleyebilirsiniz veya bunu da aynı şekilde ekleyebilirsiniz. Ve açtığınız her yeni Finder penceresinde gördüğünüz gibi bu uygulamalar ve klasörler gözükecektir. Bunları çıkarmak isterseniz de yine Command tuşuna basılıyken sürükleyip dışarı doğru bırakarak silebilirsiniz ve hepsinde silindiğini görüyorsunuz. Kelimeleri kısaltarak onlara kısa yol oluşturabilirsiniz. Yapmanız gereken sistem ayarlarını açın. Soldan aşağı inin. Klavyeyi seçin. Burada metin değişimleri seçin. Gördüğünüz gibi M R B merhaba olarak bura artı seçin. Hemen değiştir şununla şekilde. Örneğin bu şekilde kısa yollar oluşturabilir. İstediğinizde yine buradaki eksiye tıklayarak seçip kaldırabilirsiniz. Hemen deneyelim. Gördüğünüz gibi burada Space tuşuna basarak hızla bu eklediğimiz kısa yolları oluşturabilirsiniz. Tekrar dediğim gibi kaldırmak isterseniz de aynı şekilde metin değişimlerinden seçip eksiye tıklayarak kaldırabilirsiniz. MacBook'ta masa üstüne normal bir uygulama eklediğinizde tutup sürüklediğinizde bunun bir armasını oluşturur ve o şekilde ekler. Sol alt köşede gördüğünüz gibi bir ok işaretiyle birlikte, yani uygulamanın arması şeklinde ekler. Ama klavyenizden Command tuşuna basılıyken sürükleyip bırakırsanız da uygulamanın direkt kendini masa üstüne ekleyebilirsiniz. Gördüğünüz gibi Finder'dan gitti uygulama, artık masa üstünde. Masaüstü klasörüne atıldı, uygulamalar klasöründen. Bu sadece Command tuşuyla gerçekleşir. Yine aynı şekilde geriye Command tuşuyla şifrenizi girerek geri atabilirsiniz. Veya sağ tıklayıp çoğalt derseniz direkt uygulamanın orijinal kopyasını oluşturur. Yani bir armasını oluşturmaz. Yine bunu Command tuşuyla masa üstüne sürükleyip bıraktığınızda bu sefer şifresiz, çünkü uygulamanın orijinali burada kalıyor.
Ama Command'siz yaparsanız bu sefer gördüğünüz gibi şurada uygulamanın armasını oluşturuyor. Farkı bu arma, bu orijinal. Yani kopya. Kop, şu orijinal, bu kopyası, bu arması. Bu da aynı şekilde açar. Bu da aynı şekilde uygulamayı açar. Gördüğünüz gibi ikisi aynı olduğu için şu an bu şekilde iki tane farklı uygulama olarak açtı. Mac'te kullanabileceğiniz bir başka harika kısa yol da dosyaları silmektir. Bunları çöp kutusuna sürüklemek veya sağ tıklayıp çöp sepetine taşı demek yerine klavyenizden Command ve Delete tuşlarıyla hızla silebilirsiniz. Bir cümle yazarken boşluk yani space tuşuna çift basarsanız gördüğünüz gibi otomatik olarak nokta koyar. Bunu kapatmak isterseniz yapmanız gereken sistem ayarlarına girin. Soldan klavyeyi seçin. Ardından düzenleyi seçin. Burada çift boşlukta nokta ekleyi kapatın. Artık herhangi bir şey yazdığınızda çift tıkladığınızda gördüğünüz gibi nokta bırakmayacak. Tekrar açmak istediğinizde yine buradan açtığınızda artık çift yaptığımızda gördüğünüz gibi nokta işaretini bırakıyor. Dock'ınızda sürekli sağa tıklayıp ekrana yerleştir, sol, alt, sağ demek yerine hızla klavyenizden Shift tuşuna basılıyken çift ok, imleciniz çift oka döndüğünde sola, alta, sağa şeklinde dock'ınızı hızla sürükleyerek konumlandırabilirsiniz. Bir dosyayı animasyonlu bir şekilde açmak isterseniz klavyenizden Shift tuşuna basılıyken o dosyayı açın. Gördüğünüz gibi animasyonlu bir şekilde açacaktır. Yine animasyonlu bir şekilde kapatmak isterseniz de Shift tuşuna basılıyken yine soldaki çarpı işaretine tıklayın. Normal bu şekilde açılırken animasyonlu bu şekilde açılacaktır. Normal bu şekilde kapanırken animasyonlu bu şekilde kapanacaktır. Bir uygulamada pencereyi yani içindeki yazıları, görselleri hızla büyütmek isterseniz klavyenizden Command, Shift ve nokta tuşuyla hızla büyütebilirsiniz. Yine Command, Shift ve tire tuşuyla da hızla küçültebilirsiniz. Yine bunu yukarıdan görüntü ve buradan da gerçek boyut olarak sabitleyebilir. Yine büyüt, küçült yapabilirsiniz.
Mac'inizde ses açıp kapatırken Shift tuşuna basarsanız ses yüksekliği her değiştiğinde bir geri bildirim çaldığını göreceksiniz. Bu bildirim her zaman çalsın isterseniz sistem ayarlarına girin, soldan sesi seçin ve buradan ses yüksekliği değiştiğinde geri bildirim çal butonunu açık hale getirin. Artık Shift tuşuna basmadan artık her ses yüksekliği değiştiğinde geri bildirim çalacaktır. Hesaplamalar yapmak için her defasında hesap makinesi açmanıza gerek yok. Yapmanız gereken basit hesaplamalarda Spotlight aramasını açın, ardından buraya isterseniz toplama veya çıkarma, çarpma veya çeviri gibi gördüğünüz gibi hızla işlemler yapabilirsiniz. Launchpad'de klavyenizden Option tuşuna basılı tutarsanız gördüğünüz gibi bazı uygulamalarda solunda çarpı işareti görürsünüz. Bu uygulamalar App Store'dan indirilmiş ve silinebilir uygulamalardır. Bunları buradan çarpıya seçip sil diyerek silebilirsiniz. Diğer uygulamalar ise web'ten indirilmiş uygulamalardır. Yine Option tuşuna basılıyken çok rahat Launchpad'de uygulamaları yer değiştirebilir veya uygulamaları bu şekilde gruplandırabilirsiniz. Elinizi çektiğinizde de herhangi bir yere tıkladığınızda hareket duracaktır. Klavyenizden kontrol tuşuna basarken ekranınızın herhangi bir noktasına tıklarsanız sağ tık yani seçeneklerin açıldığını göreceksiniz. Bir uygulamadan çıkmaya zorlamak için Windows'ta Ctrl Alt Delete tuşlarını kullanmaya alışkınsanız macOS'ta farklı bir kısa yola alışmanız gerekir. Zorla çıkma penceresini açmak için klavyenizden Command, Option ve Escape tuşlarına basın. Gördüğünüz gibi uygulamalardan çıkmaya zorla açıldı. Buradan dilediğiniz uygulamaları seçin. Ardından Enter'ı seçin veya çıkmayı zorlayı seçin. Tekrar çıkmaya zorla dediğinizde ve o uygulamalardan hızla çıkacaktır. Klavyenizden hızla Ctrl, Command ve Space tuşlarıyla emoji klavyesini açabilir ve dilediğiniz emojileri kullanabilirsiniz. Yine yukarıdan sağ üstten tıklayarak buradan dilerseniz de emojileri aratabilir ve çok daha fazla emojiyi veya simgeleri, sembolleri kullanabilirsiniz.
Mac'te bir klasörü masaüstünden herhangi bir farklı klasöre atmak isterseniz hemen Finder açın. Burada gördüğünüz gibi masaüstündeki klasör gözüküyor. Bu klasörü tutup örneğin belgeler klasörüne böyle hızlı atabilirsiniz. Sürekli kullandığınız uygulamaları başlangıçta otomatik açılması için sistem ayarlarına girin, geneli seçin, oturum açma ögelerinden buradan artıyı seçerek seçtiğiniz uygulamaları ve birden fazla seçecekseniz de klavyenizden Command tuşuna basılıyken dilediğiniz kadar uygulama seçebilirsiniz. Bu uygulamaların başlangıçta otomatik açılması için buradan ekleyin. Artık bu uygulamalar Mac'iniz açıldığında otomatik olarak açılacak ve optimize olması için beklemek zorunda kalmadan hızla bu uygulamaları açıp kullanabileceksiniz. MacBook'larda macOS Ventura ile birlikte gelen Türkçe dil desteğiyle ister çevrim içiyken ister çevrim dışıyken herhangi bir web sitesinde veya Mac'in kendinde herhangi bir dosyada veya bir uygulamada anında hızlı ve pratik bir şekilde çeviriler yapabilirsiniz. Bunun için öncelikle sistem ayarlarını açın. Ardından geneli seçin ve sağda dil ve bölgeyi seçin. Aşağıya inin. Burada çeviri dillerini göreceksiniz. Çeviri dillerini seçin. Ardından Türkçe için aşağıya inin. Türkçenin hemen yanındaki indir butonuna tıklayın ve Türkçe dil desteğinin indirilmesini bekleyin. Bunun için herhangi bir internet bağlantısına ihtiyacınız var. İnternet üzerinden Türkçe dil desteğini indirin. Birkaç dakika içerisinde inecektir zaten. Ve Türkçe dil desteği indirildi. Ardından aygıtta çeviri modunu işaretlerseniz Mac'iniz çevrim dışıyken, yani herhangi bir internet bağlantısı yok iken yine Mac'inizde çeviri yapabilirsiniz. Sadece çeviriler çevrim içine göre daha az doğruluk payına sahip olabilir diye bir uyarı var altta gördüğünüz gibi. Bunu da seçtiğinizde ardından bitti dediğinizde artık çevrim dışıyken de çeviriler yapabileceksiniz. Ardından herhangi bir Safari açıp web sitesine girelim. Gördüğünüz gibi İngilizce bir web sitesi.
Gördüğünüz gibi hemen çeviri kullanılabiliyor diyor. Burada gördüğünüz ibareyle şuna devir, çevir diyerek gördüğünüz gibi çeviri yetkinleştir diyebilirsiniz. Çeviri yetkinleştir deyin. Hemen tüm web sitesi İngilizceden Türkçe'ye çevrilecektir. Gördüğünüz gibi çevrildi. Her şey tamamen Türkçe oldu. Buradaki ibareler vesaire hepsi gördüğünüz gibi sağdakiler her şey bu site tamamen her şeyiyle Türkçe'ye çevrildi. Gördüğünüz gibi altta gözüken ipucuları bile Türkçe'ye çevrildi. Reklamlar vesaire hepsi tamamen Türkçe'ye çevrildi. Tekrar İngilizce'ye dönmek isterseniz de aynı şekilde buraya tıklayıp özgünü görüntüle derseniz tekrar özgün haline gelecektir. Kontrol merkezinden herhangi bir özelliği menü çubuğuna eklemek isterseniz klavyenizden Command tuşuna basılıyken yapmanız gereken istediğiniz özelliği tutup menü çubuğuna sürükleyip bırakmak. Gördüğünüz gibi sahne yöneticisi özelliği artık menü çubuğuna eklendi. Yine diğer özellikleri de aynı şekilde Command tuşuna basılıyken sürükleyip bırakarak ekleyebilirsiniz. Peki bunları menü çubuğundan çıkarmak isterseniz de yine Command yani C M D tuşunu kullanmanız gerekiyor. Yapmanız gereken Command tuşuna basılıyken tutup menü çubuğunun dışına sürüklemek. Gördüğünüz üzere çarpı simgesi çıkıyor. Çarpı simgesi çıktığında yapmanız gereken bırakmak. Aynı şekilde Command tuşuna basılıyken menü çubuğunun dışına doğru bırakırsanız menü çubuğundan bu özellikler kaldırılacaktır. Mac'inizde birden fazla ögeyi seçmek isterseniz öncelikle yeni bir Finder penceresi açalım ve uygulamalar klasörüne girelim. Ardından liste olarak görüntüleyelim. Ardından klavyenizden Command tuşuna basılıyken dilediğiniz ögeleri birden fazla şekilde seçebilirsiniz. Ve dilediğinizde aynı şekilde klavyeden elinizi Command tuşundan kaldırmadan tıkladığınızda o seçimi kaldırırsınız. Dilerseniz de yine elinizi Command tuşundan kaldırmadan ve elinizi de trackpad'den kaldırmadan bu şekilde dilediğiniz kadarını arka arkaya seçebilirsiniz. Aradan dilediğinizi kaldırabilirsiniz. Ve hepsini sağ tıklayıp bilgi ver diyerek açabilirsiniz. Bir linki Command tuşuyla açarsanız yeni bir sekmede açacaktır. Örneğin Safari uygulamasını açalım ve herhangi bir siteye girelim. Örneğin buradan Mac'i seçtiğinizde aynı sekme içerisinde Mac sayfasına geçiş yapacaktır. Ama klavyenizden Command tuşuna basılıyken seçtiğiniz takdirde yeni bir sekmede Mac sayfasına geçiş yapacaktır.
Command tuşuna basılıyken seçtiğiniz her şey yeni bir sekmede otomatik olarak açılır. Siz herhangi bir sayfayı sağ tıklayıp örneğin bağlantıyı yeni sekmede aç demek yerine direkt Command tuşuna tıklayıp aynı zamanda trackpad'inizde normal tıklar gibi tıkladığınızda yeni bir sekmede açacaktır. Örneğin yine, yine videoları da tıkladığınızda normal şartlarda tıkladığınızda aynı sayfa içerisinde açacaktır. Ama Command tuşuna basılıyken tıkladığınızda gördüğünüz gibi hepsini yeni bir sekmede açıyor. Mac'inizde yine Command tuşunu kullanarak açık olan uygulamaları hızla kapatabilirsiniz. Örneğin Safari uygulamasını açalım. Klavyenizden Command ve ardından Q tuşlarına tıklayarak açık olan Safari uygulamasından hızla çıkış yapabilirsiniz. Örneğin yine birkaç tane uygulama açalım. Bu uygulamalardan dilediğinizi seçip Command Q yaparak hızla çıkış yapabilirsiniz. Açık olan uygulamalarınız arasında hızla geçiş yapabilirsiniz. Yapmanız gereken klavyenizden Command tuşu basılıyken Tab tuşuna basmak. Gördüğünüz gibi açık olan uygulamalarınız çıktı. Bunlar arasında geçiş yapmak isterseniz elinizi Command tuşundan kaldırmadan Tab tuşuna sırasıyla basmak. Gördüğünüz gibi tek tek bastığınızda uygulamalar arasında geçişler yapabilirsiniz. Ve üstünde elinizi Tab Command tuşundan çektiğinizde o uygulama açılacaktır. Mac'inizde yine Command tuşunu kullanarak ekran resmi ve ekran kayıtları alabilirsiniz. Yapmanız gereken Command, Shift ve üç tuşuna basmak. Gördüğünüz gibi ekranın tamamının görüntüsünü alıyor. Yine Command, Shift ve dört tuşuna bastığınızda da dilediğiniz yerin kendiniz seçim yaparak oranın görüntüsünü alabilirsiniz. Veya Command Shift dört dediğinizde Space tuşuna basarsanız bastığınız Space noktasının gördüğünüz gibi sadece oranın görüntüsünü alabilirsiniz. Örneğin sadece Wi-Fi simgesinin ekran görüntüsünü aldık veya yine sadece Dock'ın ekran görüntüsünü de alabilirsiniz. Yine klavyenizden Command, Shift ve beş tuşlarına da basarsanız bu sefer de ekran kaydını alabilir ve buradan seçeneklerden ayarlamalarını yapabilirsiniz. Finder, Safari ve Chrome gibi çok fazla sekme açılan uygulamalardan hızla yeni sekmeler açmak isterseniz klavyenizden Command ve T tuşlarıyla hızla yeni sekmeler açabilir. Her açılan sekmede farklı bir klasör kullanabilirsiniz.
Yine Safari uygulamasında da aynı şekilde her açtığınız sekmede yeni bir web sitesi açabilirsiniz. Ve hepsinin arasında bu şekilde gezinebilirsiniz. Yine Mac'inizde açık olan sekmeleri kapatmak için klavyenizden Command ve W tuşlarını kullanabilirsiniz. Klavyenizden Command tuşuna basılıyken W'ye her tıkladığınızda açık olan sekme hızla kapanacaktır. Ve son sekme kalırsa pencere kapanacaktır. Yine Safari'de de aynı şekilde açık olan sekme öncelikle kapanacaktır. Ve son sekmeye düştüğünde de artık pencere kapanacaktır. Açık olan bir uygulamayı arka planda gizlemek isterseniz klavyenizden Command tuşuna basılıyken H tuşuna basmak. Gördüğünüz gibi uygulama açık ama arka planda gizli olacaktır. Şu şekilde Command Tab'e bastığınızda uygulamanın açık olduğunu ve sadece Command H ile gizlendiğini göreceksiniz. Yine farklı uygulamalar açalım. En öndeki uygulama Command H'a tıkladığınızda gizlenecektir ve hepsi Tab'e bastığınızda arka planda açık olduğunu göreceksiniz. Mac'inizde hızla yeni bir Finder penceresi açmak isterseniz yapmanız gereken klavyenizden Command tuşu basılıyken N tuşuna basmak. Command N yaparak hızla yeni bir Finder pencereleri oluşturabilirsiniz. Yine Safari uygulaması açıkken de yine Command N yaparak yeni Safari pencereleri açabilirsiniz. Mac'te hızlı yeni bir klasör oluşturmak isterseniz klavyenizden Command Shift ve N tuşlarını kullanabilirsiniz. Command Shift N yaparak yeni klasörler oluşturabilirsiniz. Mac'inizde çöp sepetini sağa tıklayıp çöpü boşalt yemek demek yerine hızlıca Command Shift ve Delete tuşlarıyla ve Enter tuşuna tıklayarak temizleyebilirsiniz. Bir klasörü sağa tıklayıp çöp sepetine taşı demek yerine hızlıca Command ve Delete tuşlarıyla silebilirsiniz. Safari'de herhangi bir sayfayı hızla klavyenizden Command ve D tuşlarına tıklayarak favorilere ekleyebilirsiniz. Gördüğünüz gibi sayfa favorilere eklendi. Bir klasöre sağ tıklayıp bilgi ver demek yerine hızla Command ve I tuşlarına basarak o klasörün bilgi ver özelliğini açabilirsiniz. Bir belge üzerinde çalışırken Bir belge üzerinde çalışırken bu belgeyi direkt gidip kaydet demek yerine klavyenizden hızlıca Command ve S tuşlarına basarak kaydedebilirsiniz. Mac'inizde Spotlight aramasını menü çubuğuna gidip ikonla tıklayarak açmak yerine hızla klavyenizden Command ve Space tuşlarıyla açabilirsiniz. Safari'de herhangi bir sitedeyken arama butonuna gidip tıklamak yerine klavyenizden Command ve L tuşlarıyla hızla arama butonunu aktif hale getirebilirsiniz. Klavyenizden Command ve L'yi tıklayın ve ardından gördüğünüz gibi hızla farklı web sitelerine geçebilirsiniz. Mac'inizde bir uygulamada küçültme simgesine tıklamadan direkt klavyenizden Command ve M tuşlarına tıklayarak o pencereyi hızla küçültebilirsiniz. Command M yaparak açık olan uygulamaların pencerelerini hızla aşağıya alıp küçültebilirsiniz. Mac'inizde herhangi bir uygulamanın tercihlerini menü çubuğuna gidip açmak yerine hızla klavyenizden Command ve Ö tuşlarına tıklayarak o uygulamaya ait tercihleri hızla açabilirsiniz. Yine Safari'de de Command ve Ö diyerek Safari'ye ait tercihleri açabilirsiniz. Yine aynı şekilde notlar uygulamasında da Command Ö diyerek ona ait tercihleri açabilirsiniz. Mac'inizde herhangi bir web sitesinde hızlı arama yapmak isterseniz klavyenizden Command ve F tuşlarına basarak arama yapabilirsiniz. Gördüğünüz gibi bulunan her kelime sarı işaretle işaretlenmiş şekilde size gösterilir. Ka- kaç tane eşleştiğini içeriyor veya ile başlıyor şeklinde ayarlayıp dilediğiniz şekilde arama yapabilirsiniz. Yine Launchpad'de de aynı şekilde Command F yaparak hızla uygulamalar arasında aramalar yapabilirsiniz. Safari uygulamasının geçmişini menü çubuğundan geçmişi göster demek yerine hızla klavyenizden Command ve Y tuşlarına basarak Safari geçmişinizi açabilirsiniz. Safari'de farklı sayfalar açtığınızda, örneğin farklı sayfalara geçtiğinizde buradaki geri ve ileri tuşlarına tıklamadan klavyenizden Command ve yumuşak G ile geri, Command ve Ü ile de ileriye gidebilirsiniz. Hızla Command G diyerek de örneğin en gerideki YouTube'a geçiş yapabilir. Yine Command Ü diyerek arka arkaya tıkladığınızda en son açtığım Wikipedia sayfasına da hızla ileri yapabilirsiniz. Bu da ileri ve gerinin kısa yoludur. Yine Safari'de herhangi bir sayfayı Command ve R ile yeniden yükleyebilirsiniz. Yine Command ve R ile yeniden sayfayı yenileyebilirsiniz. Mac'inizde bir klasörü trackpad'den çift tıklayarak açmak yerine klavyenizden Command ve O tuşlarıyla hızla açabilirsiniz. Ve yine klavyenizden Command ve W tuşlarıyla kapatabilirsiniz. Yine Mac'inizde herhangi bir metni Command A ile tamamen seçebilirsiniz. Ardından Command A ile seçtikten sonra Command C ile kopyalayabilir. Örneğin aşağı gelip Command V ile yapıştırabilirsiniz. Yine hepsini Command A ile seçip Command X ile kesebilirsiniz. Yine Command V ile yapıştırabilirsiniz. Yine Command A deyip Delete diyerek silebilirsiniz. Veya geri almak isterseniz de Command Z ile son işlemi geri alabilirsiniz.